Değil. Alacağım ben.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yeni hesap kurduk ve onu geliştireceğiz.
Bana ne?
Hadi başlayalım. Gördüğünüz daha sıfır kupayım daha. Daha yeni açtım abisi. Büyüyecek. Bunu da Süper ID'ye bağladım.
Bana ne?
3 tane hesabım var Brawl Stars'ta.
Bana ne?
Biri 5000, biri 1000 falan filan.
Bunu ben istiyorum.
Ömer'den çaldım da çaktırmayın. <laughs> Ben masumum, ben masumum, ben masumum.
Ben arkadaşlar bu hale getiriyorum. Şuraya koyuyorum ben oraya.
Bak Emz misin neyse bir defol git.
Aa, param. Böyle işler para. Cetvel en sevdiğim şey. Bir daha burada koyarken sevmiyorum zaten. Benim en sevdiğim şey cetveldir.
Gelin lan. Daha yeni hesabım lan.
Artık su götürmeye de korkuyorum. Çünkü öğretmen akıyor diye ona eksi veriyor. Hala akıllı. Kalplerim de bitiyor ne olur.
İkisini de aldım arkadaşlar, gördünüz mü?
Ben küçük parçalarımı buraya koyuyorum.
İsmimiz bunda zenginler.
Bunu bırakıyorum abi.
Zenginlerin adına çalışıyoruz.
Cüzdanım mesela. Yani bazen gelip lazım oluyor.
Diğer XO fikri TDT
Oluyor mu oluyor? Neden cüzdanı da tutuyor? Ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz. Ben ileriye doğru alırım. Yok yani. Lip balm gibi olan da istiyorum.
Ben burada bekliyorum onları. Bunda arkadaşlar, bunda 6000 kupamı, bunu 5000 ya 8000 yapar bırakırım. Yok diğer XO fikri 8000 yapar bırakarım arkadaşlar. Ondan sonra diğerinin de 6000 da artık Allah ne verdiyse 10.000'e kadar ulaşabilirsem ulaşırım. Gördüm Jesse, yeah. Üzülme Jesse, bir dakikaya öleceksin zaten, dert etme. Bak ikinci rütbe yaptım, ben bunu alayım bir. Artı 10 geldi. Yeni açtım ben, gördüğünüz gibi daha. Dayı tabi başka birini tanımıyorum, buna basacağım. Yeni savaşalım mı? Bir 10 daha alayım aminim. Ondan sonra.
Beleş mal baldan ne avradını sikeyim. Hayır, ultiyi boşa kullandım. Zenginler hakaret ediyor. Sen hayırdır lan? Bizim zenginlere mi hakaret ettin? Gel bu, gel gel gel. Şimdi sen öleceksin. Ben ölmeyeceğim, sen öleceksin. Ben kaçıyorum ya. <laughs> İyi, bu zenginler almış. <laughs> Buluta girip çıkayım mı lan? Neyse, şaka şaka.
İki tane yaptım, bir tane daha. Ben buradan bir tane
Bak koçum. Aa Jackie bana söven pezevenk. Sen hayırdır bize mi sövüyorsun lan?
Çıkmıyor.
İyi. Yavaş yavaş bunu da 10. rütbe yapmaya başladım. Hemen gelişiyoruz ha. Bantsaş'ın yeni kostümü ya. Bunlardan neyi alayım? Penny'i alayım.
Bakar mısın? Bunlar ne? Dudak.
15 gün sonra da yine Edgar alayım. Ben Edgar'dan başkayı tanımıyorum. Ya da Griff alayım ya.
Harika. Ben şey
Bundan da Brawl Pass açmayı düşünüyorum. Allah nasip ederse. Nita'mızı da açtık, hayırlı olsun. Hoş geldin aramıza Nitacık. Yeni Ender Savaşçı. Seçim yaptırma bana. El Primo. İyi. Nasıl açacağız? Sonra Süper Ender açacağız Jesse'yi. Aynı Ender. Sonra Süper Ender. Ender. Destansılara geçince emzimi açayım buyum. Bu kararsız işte. Sonra Ender'leri açarsam. Bulaşmayacağım. Şu diziyi açacağım. Bundan da bir açarım. Ama neyse. Aramıza hoş geldin Nitacık. İşte Nita'mız. Gel lan buraya Kaşmir. Senin 7 yapmayı düşünüyorum. Ben buna basacağım abi arkadaşlar. Size basmayacağım. Ben buna basacağım inadınıza. Kostümün iyi değil lan. Üşüme.
Neden aldım?
Bu hesabı da geliştiririz inşallah. Arkadaşlara girersek. Kendime arkadaşlık isteği atabilir miyim?
Neden aldım? Hemen
Zenginler adına yarışıyorum lan ben burada. GT.
Benim
Önce ultiyi ben kullanmazsam tabii. Çekeceğim git.
Yemek yer olmasa. Gördün mü?
Bu YouTube'a özel yaptım Brawl Stars arkadaşlar. Önceki takılmalık yaptıydım. Temurat'ı sevdiğim için yaptıydım. Bunu da YouTube özel yaptım arkadaşlar. İstene lan. Kaçmıyor. Gördüm, boş ver. Saklanmana bile gerek yok. Gelsene ya. Daha yeni ısındıydım ben. Dermişim. Hop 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 hop. Aha, kaçmasa. Lan kaçsan ne diyecekler? Ne yazar lan kaçsan? Hı, kaçmıyor. Biz alırız baba, zenginler acımaz. İyi, 4 oldu. Ustalık da artıyor, çok iyi. Bunun ustalığında bir gümüş mümüş yaparsam. Çabuk geliştik ha. Arkadaşlar bunda Darryl'i mi alayım Penny mi sence hangisi daha kaliteli? Bence bunda bir Penny'yi alayım. Penny'nin şu kostümünü alalım. 15 gün Griff'i alayım. Edgar'ı var zaten diğer hesaplarda.
Ama bu arada buna bakayım. Bu güzel, buna bakayım. Lan. Bakayım. Lan bu ne?
Mustafa'nı da açacakmışım daha. Daha değil. Sizin için bir savaşa daha girek. Zenginler yargı dağıtıyor amına. Bana pusu yapamazsın bebeğim.
Deli oldum, karımda bağlamadan yandım. Olan bizi kızıydı. Ben de diyorum, neyi unuttum? Şunu unuttum. Sen alan yaşadı, dertlerinde yaşadı. Pes vallaha pes. Seni alan yaşadı, dertlerine yaşadı.
Artı 10 daha geldi, yes. Vay, ne açıyoruz? 10 elması. Bu da başarı. Ben bunu biriktirip Brawl Pass açmayı düşünüyorum. Bu hesaptan. 10, 20, 40, 50, 60, 70, 90, 90 başka yok. 90. Ben bunları tamamen Shelly'e basacağım arkadaşlar. Hiçbir şey istemem. Shelly'e anlattırıp basacağım. Diğer sonra Shelly. Neyse arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu da tabii ki Brawl Stars Ömer'le ortak açtığımız yere gidecek. Ondan yeni hesap açtım zaten. Neyse, kendinize iyi bakın. 40 kupayım zaten. Bay bay.